Selam Sepetters, biz dostuz. Nasılsın?
İyiyim, gayet keyifliyim. Eee, Mart ayında birinci yılımı kutlayacağız. Kullanıcı Deneyimi Yönetimi departmanındayım. Eee, burada müşteri deneyimi ve süreç geliştirme ekibinin liderliğini yapıyorum. Hem müşterilerimize hem de ekip arkadaşlarımıza onlardan gelen geri bildirimleri, eee, analiz ederek, datalarımızı inceleyerek yeni şeyler bulma, ekiple ve diğer arkadaşlarımızla, eee, beyin fırtınası yapma çok heyecanlı. Değişim, dinamizm, işbirliği hem çok stresli ve yoğun o, eee, bir dönemden geçmemize rağmen o aile ortamında insanların birbirine destek olarak çalışıyor olması çok keyifli, bana kendimi çok iyi hissettiriyor. Yani stres ve huzur bir arada, her yerde olmayan bir şey aslında bu. Eee, birbirimizin üzerine basarak değil, aslında birbirimizle birlikte yükselmeye çalışıyoruz, o hedeflere ulaşmaya çalışıyoruz. Hatta o hedeflerin üzerine, eee, geçmeye çalışıyoruz. Bu da bana kendimi çok iyi hissettiriyor açıkçası. İyi ki Yemek Sepeti'ne gelmişim yaklaşık bir yıl önce dedirten bir durumdayım. Ben çok seviyorum açıkçası çünkü, eee, tamamen bize bırakan, eee, kişilere ve, eee, ekiplerin esnekliğine bırakılan bir hibrit düzen aslına bakarsanız. Hani şu ekip şu gün gelsin, şu kişi bugün, eee, gelmesin şeklinde kurallar değil. Tamamen kendi disiplininiz ve ekip ihtiyaçlarınız doğrultusunda bunları yönetebiliyorsunuz. Eee, hem, eee, biliyorsunuz pandemi gibi çok robotik çalıştığımız, Android gibi çalışmaya alıştığımız bir dönemden çıkmıştık aslında. Ofise gelmek o açıdan hani haftanın birkaç günü, eee, kendimi çok iyi hissettiriyor ve ekibe de çok iyi hissettirdiğini ben gözlemleyebiliyorum. Çünkü böylece çok böyle sıcak ilişkiler kurabiliyoruz. Birbirimizi daha iyi tanıyoruz, bağı çok net kurabiliyoruz ve bu işlere de yansıyor aslında, arkadaşlığımıza da yansıyor. Bu açıdan çok seviyorum. Ama aynı zamanda da ofisin hengamesinde bazen odaklanamadığımız işler oluyordu eski zamanlarda da. Eee, odaklanmamız gereken işleri de ofis dışında, evde ya da kafede çok daha rahat çalışabildiğimiz herhangi bir ortamda yapabiliyor olmak işlerimizi daha çok verimli kılıyor. Globalde de çalışan ekipler olduğumuz için özellikle o zamanlarda böyle evde sessiz ortamda çalışabiliyor olmak çok avantajlı. Milföy'ü çok seviyorum. Hem o renkli ortamı hem açık olması. Minderlerden birini çekiyorum orada, hemen bilgisayar kucağımda. Böyle hızlıca orada çalışabiliyorum. Uyku odaları, adı üstünde uyku odası olsa da benim için mükemmel bir çalışma alanı çünkü çok izole. Çalışmanın dışında nerede, e, vakit geçirmekten keyif alıyorsun diyorsanız da bahar aylarında terasımızı denemenizi öneririm. Çok şey kattı, katıyor açıkçası. Hızı katıyor. Çünkü dediğim gibi gerçekten çok hızlı bir sektör. Her şeyin çok hızlı değiştiği bir sektör. Ve bizim bazı şeyleri geç yapma lüksümüz yok çünkü çok geç kalmış oluyoruz. Daha da hızlı olmayı ve daha proaktif çözümlerle birlikte ekipleri hareket ettirmeyi aslında öğretti. Özgürlük bekliyor kesinlikle. Hiçbir şekilde stabil bir ortam yok. O atıl kalmış süreçler yok. Bütün süreçleri burada beraber birlikte gelin, e, birlikte yaratalım. Bazılarını birlikte değiştirelim. Çünkü tam değişimin göbeğinde olan bir firma gerçekten ve bunu çok destekleyen bir firma.
Eee, gençlere çok fazla öğrenme alanları açıyor, çok fazla gelişim alanları açıyor. Aslında değerlendirebiliyorsanız çok fazla fırsat da var. Yani o yaşanan bütün zorlukların, bütün o değişim süreçlerinin içinde çok fazla fırsatlar barındırıyor. Ve siz bunu yet- eee, gerçekleştirmek istediğiniz bir şey varsa da biz ve bütün yönetim ekibi, üst yönetim ekibimiz dahil olmak üzere onları desteklemek için burada. Yürüyüş, düzenli olarak yürüyüş yapmaya çalışıyorum. Benim meditasyon yöntemim o. Orada dinlediğim müzikler işte ya da podcastler, eee, bana iyi geliyor. Onun dışında fırsat buldukça yüzmeye çalışıyorum açıkçası. Emm, onun dışında zaten hani o filmler, müzikler onları saymıyorum ama mimariyle çok alakalı, eee, araştırmayı seviyorum. Ve tabii ki yemeksepeti çalışanı olarak yemek benim için aşırı kıymetli bir şey. İyi yemek olmazsa ben moralim çok bozuluyor. O yüzden hep iyi yemeğin, güzel yeni yerlerin, eee, peşindeyim. Onları bulmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince de evde kendim bir şeyler denemeye çalışıyorum. Tutkuludur, empatik bence insanlar. E, onun dışında çok eğlenceli insanlar. Çünkü hedeflerimize koşmaya çalışıyoruz ama eğlenceyi asla bırakmıyoruz. Çalışırken de eğleniyoruz. Bir şeyleri başardıktan sonra da aslında hep birlikte eğlenmeyi de biliyoruz. Herkese o zaman şimdiden hoş geldiniz diyeyim. Çünkü ben iyi ki geldim diyorum. İyi ki Yemeksepeti ailesinin bir parçası oldum diyorum. Teşekkür ederim.